Merhaba arkadaşlar, ismim Berkant. Bugün sizlere başımdan geçen öyle bir olaydan bahsedeceğim ki bu olay sonucunda hapse girme ihtimalim var. Evet, yanlış duymadınız. Hapse girme tehlikesi. Anlatacağım olayda yanlışlıkla arkadaşımın telefonunu kırdım. Bu olay sonucunda arkadaşımın telefonunu ona geri alamazsam hapse girebilirim. Hayatım kararabilir. Hikayemi dinlediğinizde arkadaşıma kırdığım telefonunu geri alabildim mi yoksa hapislere mi düştüm, hepsini öğreneceksiniz. Ama önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hikayemi beğenirseniz de beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Yaz tatili dönüşüydü. Aylar sonra arkadaşlarımı göreceğim için çok mutluydum. Keyifle okula gittim. Arkadaşlarımla muhabbet ederken sınıf arkadaşım Onur'un almış olduğu son model telefon gözüme çarptı. Hemen yanına gittim. Yeni telefonun hayırlı olsun. Senin eski bir telefonun vardı. Bu güzel telefonu nasıl aldın dedim. Onur da başladı anlatmaya. Yaz tatili boyunca motorlu kuryecilikten pizzacılığa bir sürü farklı farklı işlerde çalıştığını ve tatil sonunda da topladığı tüm paralarla bu güzel telefonu aldığını söyledi. Tekrardan hayırlı olsun dedim ve sınıf arkadaşlarımla muhabbete devam ettim. Öğle arasında arkadaşlarımla en büyük zevkimiz futbol oynamaktı. Onlarla top oynamayı çok özlemiştim. Öğle arası zil çalmasıyla hızla bahçeye koştuk. Takımları da ayarladık ve başladık maça. O gün her şey çok güzel giderken arkadaşlar, size hikayemin başında da söylemiş olduğum o büyük olay başıma geldi. Benim gol atmak için maçta topa sert bir şekilde vurmamla top banka oturmuş telefonuyla oynayan Onur'un telefonuna geldi. Top telefonu çarpmasıyla Onur'un elinden düştü ve telefon artık kullanılamaz bir haldeydi. Hemen Onur'un yanına gittim. Kendisinden özür diledim ama tepkisi beklediğim gibi olmadı. Bana o telefonun aynısından bana alacaksın. Yoksa babam polis, seni ona söylerim, o da seni hapse atar, görürsün dedi sert bir şekilde. Söyledikleri adeta kulağımda yankılanıyordu. Ben ona o son model telefondan nasıl alabilirdim? Eğer telefonu alamazsam bu genç yaşımda hapse mi girecektim? Hem çok şaşırmış hem de çok üzülmüştüm. O an ona sadece tamam dedim ve oradan uzaklaştım. Akşam eve gittiğimde namazımı kıldıktan sonra ilk işim internetten o telefonun fiyatına bakmak oldu.
Telefon tam tamına on bin liraydı. Bu parayı ben nasıl bulacaktım? Babamdan aldığım harçlıklar asla bu parayı toplamama yetmezdi. Ben de okul çıkışları, hafta sonları çalışıp para kazanmaya karar verdim. Ertesi gün lüks bir lokantada tam aradığım gibi bir iş buldum. Okul çıkışları ve hafta sonları gidecektim. Verdikleri ücret de fena değildi. Ekstra olarak da zengin müşterilerden bahşiş toplayabilecektim. Bir hafta işler çok güzel gitti. Günlük yüz lira alıyordum ve ayrıca günlük beş yüz liraya yakın bahşiş topluyordum. Böyle giderse o telefonu alacak parayı toplayabilirdim. Diğer hafta yine okul çıkışı lokantaya gittim. Çok ünlü bir iş adamı restoranımıza geldi. Ondan çok yüksek miktarda bahşiş alabilirdim. bin lira, belki iki bin lira bahşiş verebilirdi. Hemen onunla ilgilenmeye başladım. Siparişini mutlulukla aldım. Tam istediği yemekleri masasına götürüyordum ki oradaki ıslaklığı fark etmemişim. Ayağımın kaymasıyla tüm yemekleri o zengin müşterimizin üzerine döktüm. Tabii bunu gören patronumuz da beni işten kovdu. Yüksek miktarda bahşiş almayı hedeflerken elimdeki işten de olmuştum. Moralim çok bozulmuştu. Tekrar böyle bir iş bulmam çok zordu. Ertesi gün okula gittiğimde Onur karşıma çıktı. Nerede benim telefonum? Seni artık babama söyleyeceğim dedi. Ben de parayı toplamaya başladığımı beklemesini söyledim. O da peki öyle olsun dedi ve gitti. Bu böyle olmayacaktı. Acil bir şekilde tekrar iş bulmalıydım. Bir patlamış mısırcının yanında iş buldum. Her sattığım mısır için de ekstra para kazanacaktım. Ama arkadaşlar maalesef işler beklediğim gibi gitmedi. Hafta sonu bütün gün mısır satmak için dolaşsam da sadece beş mısır satabildim. Bunun üzerine de patronum beni işten çıkardı. Pazartesi okula gittiğimde Onur tekrar karşıma çıktı. Ve o telefonu bayramdan sonra getirdin getirdin. Getirmezsen artık seni babama şikayet edeceğim dedi. Bu son fırsatımdı. Zaten bir miktar para toplamıştım. Bayramda da yıllar sonra Almanya'ya amcamın yanına gidecektik. Amcam Almanya'da büyük bir şirketin patronuydu. Ondan alacağım bayram harçlığıyla birlikte Onur'a kırdığım telefonun aynısından alabilirdim. Büyük bir heyecanla bayramı beklemeye başladım. Ve sonunda beklediğim gün geldi. İlk harçlığımı babamdan aldım. iki yüz lira verdi. Başlangıç için hiç de fena sayılmazdı. Sıradaki durak dedem ve anneannemdi. Onlar da toplamda beş yüz lira verdiler. Gidişat bir hayli güzeldi. Dayım da yüz lira verdi. Dayımın kazancına göre yüz lira hiç de fena sayılmazdı. Ve sıradaki durağım Almanya'ydı. Yarın sabah ilk uçakla Almanya'ya uçmamız için her şey hazırdı. Acaba amcam kaç para verecekti? beş bin lira mı verirdi, on bin lira mı verirdi? Çok heyecanlıydım. Sabah evde namazımızı kıldık ve havaalanına doğru çıktık yola. İlk defa uçağa biniyordum. Gerçekten de çok güzeldi. Ve sonunda amcamların evine vardık.
Bayramlaştıktan sonra o büyük an geldi. Amcam harçlığımı vermek için elini cebine attı ve arkadaşlar yüz lirayı bana uzattı. Hayallerim yıkılmıştı adeta. O kadar çok para kazanan amcam sadece yüz lira mı bayram harçlığı verecekti? Zaten oturduğu ev de sıradan bir evdi. Giydiği kıyafetler de sıradan, basit kıyafetlerdi. Meğer amcam ne kadar da cimri bir insanmış. Bu durum aynı zamanda benim telefon için gerekli parayı toplayamayacağım ve Onur'un beni babasına şikayet etmesi ve hapislere düşeceğim anlamına geliyordu. Kim bilir kaç yıl ceza yiyecektim. Ben bu düşünceler içerisinde üzgün bir şekilde otururken kuzenlerim dışarı gezmeye davet ettiler. Canım çok sıkkındı ama biraz hava almak da fena olmazdı. Kuzenlerimle Almanya'da turistik yerleri dolaştıktan sonra parkta oturmaya başladık. O sırada uzaklarda amcamın apartmandan çıktığını gördüm. Ve biraz ilerledikten sonra köşede üstü başı kötü bir halde olan, sanırım sokakta yaşayan baba oğul iki kişinin yanına gitti. Onlarla biraz muhabbet etti, yüzlerini güldürdü. Oradan da yaşlı bir komşusunun yanına doğru yürümeye başladı. Amcamın onlarla ne konuştuğunu çok merak etmiştim. Kuzenlerimden biraz parka turlamak için izin istedim ve gittim onların yanlarına. Az önce sizin yanınıza gelen kişi benim amcamdı. Sizin yanınıza gelip sizinle ne konuştu diye sordum. Adam da başladı anlatmaya. Amcanız çok yardımsever bir insandır. Bu civarlarda bizim gibi evi olmayan, sokakta kalan kişilere hep yardımlarda bulunur. Az önce de bana, oğluma kıyafet ve yiyecek alabilmem için bin lira para verdi. Benimle güzel sohbet edip yüzümüzü güldürdü dedi. Bu cevap karşısında çok şaşırmıştım. Amcamın gittiği yöne doğru baktığımda yaşlı komşusuna da bir şeyler verdiğini, onunla da biraz sohbet edip yüzünü güldürdükten sonra yanından ayrıldığını gördüm. Durumu anlamak için hemen yaşlı komşusunun yanına gittim. Amcamla ne konuştuklarını sordum. O da evladım, ben hasta bir insanım. İlaçlarımı alacak param da maalesef yok. Her ay amcan gelir, bana o pahalı olan ilaçlarımı alır. Benimle biraz sohbet eder gider dedi. Bir şok daha yaşamıştım. Bu sabah bana bayram harçlığı yüz lira veren, zenginliğine rağmen normal bir evde oturan, sıradan kıyafetler giyen amcamı düşünüyordum. Bir de bu yaptıklarını. Kafam çok karışmıştı. Amcamın gittiği yöne baktığımda parkta bir bankta oturduğunu gördüm. Hemen koşarak gittim yanına. Biraz da utanarak sordum. Ömer amca, benim kafam çok karıştı. Sen varlıklı bir insansın ama evin, kıyafetlerin, yaşam tarzın normal insanlar gibi.
Gündüz ben senin cimri bir insan olduğunu düşünmüştüm. Az evvel de yardım ettiğin insanları gördüm. Arkandan ben de onların yanlarına gittim ve onlarla ne konuştuğunu sordum. Yardımlarda bulunmuşsun. Onların yüzünü güldürmüşsün. Bu da cömertçe bir hareket. Yani sen şimdi cimri bir insan mısın yoksa cömert bir insan mısın? Ben anlamadım dedim. Amcam biraz tebessüm etti ve sonra durumu açıkladı. Evet, çok şükür büyük bir şirkette patronum ve güzel bir kazancım var. Ama ben Allah'ın bana verdiği bu kazancı yine Allah rızası için harcamaya çalışıyorum. Evimi büyütmek yerine evi olmayanlara yardım ediyorum. Daha iyi, pahalı kıyafetler almak yerine kıyafeti olmayanlara yardım ediyorum dedi. Sonra biraz durdu. Uzaklara baktı. Eğer ben kazancımı sadece benim için harcasaydım, ben ölene kadar benimle birlikte kalabileceklerdi. Ama çok şükür ki Allah bana, bana verdiği malları hayırda, yani güzel şeylerde kullanmayı nasip ediyor. Aslında en büyük zenginlik bu. Çünkü Allah rızası için yaptığın güzel işler öldükten sonra senin karşına çok güzel bir şekilde çıkacaklar inşallah. Ve bence gerçek mutluluk başkalarının mutlu olmasına sebep olmaktan geçiyor. Ben ne zaman birisinin mutlu olmasına sebep olsam emin ol ki ben o kişiden daha mutlu olurum dedi. Amcamın bu cevabı karşısında şok olmuştum. Ben onun hakkında neler düşünmüştüm. Kendimden utandım. Ne diyeceğimi bilemedim. Evet arkadaşlar, siz bu kadar zengin olsaydınız paranızı nasıl harcardınız? Düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Amcama bu cevabı karşısında teşekkür ettim. Hayatımın en büyük derslerinden birini almıştım. Bununla birlikte o günden sonra kimsenin hakkında ön yargılı davranmadım. Ertesi gün dönüş günümüzdü. Almanya maceramın sonuna gelmiştim. Kuzenlerimle vedalaşırken amcam beni yanına çağırdı ve hediyesi olduğunu söyledi. Ve arkadaşlar, hediyeyi açtığımda ne göreyim? Pakette iki tane Onur'un o kırmış olduğum telefonundan vardı. Amcam dün akşam odada kuzenlerinle konuşurken telefonla ilgili anlattığın olayı duydum. Bir tane sana, bir tane de arkadaşına hediye aldım dedi. Amcama çok teşekkür ettim. Allah'a da bir çözüm nasip ettiği için çok şükrettim. Artık kurtulmuştum. Ertesi hafta okula gittiğimde de Onur'a telefonunu teslim ettim. Evet arkadaşlar, hikayem burada bitti. Hikayemi beğendiyseniz videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.